Selamünaleyküm arkadaşlar. Sayfa yetmiş dokuzdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeteallemul velidul cedidu. Yeni doğan çocuk öğrenir. Bisür'atin, hızlı bir şekilde öğrenir. Neyi? Taarrufe havasi ummihi, annesinin özelliklerini tanımayı. Fahuve, o çocuk, yeşummu raihate cismiha, annesinin vücudunun kokusunu alır ve yuhissu bi hararetiha, ve annesinin sıcaklığını hisseder. Kema yetearrafu, tanıdığı gibi, el havassal uhra, diğer özelliklerini, lisulukiha, annesinin davranışlarının. Yeni doğan çocuk annesinin özelliklerini hızlı bir şekilde tanır. O çocuk annesinin vücudunun kokusunu alır ve sıcaklığını hisseder. Nitekim annesinin diğer davranışlarının özelliklerini de tanıdığı gibi. Tilkehiye, işte bu saymış olduğu şeyler, işte annesinin vücudunun kokusunu alması, sıcaklığını hissetmesi, diğer davranışlarını da tanıması nedir? Bidayetu alakatin, ilişkinin başlangıcıdır. Beynel tifli ve ummihi, çocukla annesi arasındaki ilişkinin başlangıcıdır. Öyle başlangıç ki cümle komple sıfat. Tezharu munzu şuhuril ula min hayatihi, hayatının ilk aylarından itibaren ortaya çıkan. وَلَقَدْ ثَبَتَ fi'len, bizzat sabit olmuştur. Ne? Şu, bu cümlede fail, ennel etfalel hadisi el vilade, yeni doğan çocuklar, cümle-i itiraziye, ellezine tahdunuhum ummahatuhum ila sudurihin, annelerinin bağırlarına bastığı yeni doğan çocuklar, yakillu bukauhum, ağlamaları az olur ve yetekeyyefûne bisuretin ebkere min devretil leyli ve nehari, gece ve gündüz dönemlerine daha erken bir surette uyum sağlarlar. Ve yetemeyyezûne, bu çocuklar öne çıkar, bir mizacin hadiin, daha sakin mizaçlı olmakla öne çıkar. Ve yusbihune, ve olurlar, ekalle urzaten, daha az maruz kalırlar, lil isabeti bil marazi, hastalığa yakalanma hususunda, minel etfalillezine yabkavne ba'idine an ummahatihim, annelerinden uzak kalan çocuklara nispetle. Bizzat fiili olarak sabit olmuştur ki annelerinin bağırlarına basmış olduğu yeni doğan çocuklar az ağlarlar ve gece gündüz dönemlerine daha erken bir şekilde, daha erken bir suretle uyum sağlarlar. Sakin mizaçlarıyla öne çıkarlar ve annelerinden uzak kalan çocuklara nispetle daha az hastalığa yakalanmaya maruz kalırlar.
Ve minel avamilil muhimmetil uhra, diğer önemli etkenlerdendir. Ne? Savtul ummi, anne sesi. Fehuve, bu anne sesi nedir? Yemnehu tifle, çocuğa bahşeder, verir. Eddif'e vel emne, bir emniyet ve sıcaklık verir. Ve yeşra'u tiflu bitemyizihi, ve çocuk ayırmaya başlar. Fevra semaihi, o sesi duyar duymaz ayırmaya başlar. Anil asvatil uhra cemi'an, diğer bütün seslerden ayırmaya başlar. Anne sesi diğer önemli etkenlerdendir. O çocuğa sıcaklık ve emniyet verir ve çocuk anne sesini duyar duymaz diğer bütün seslerden onu ayırt etmeye başlar. Evet, hızlı bir şekilde kelimelere bakalım. Tealleme yeteallemu, tefaül babından öğrenir. Hasun havas, özellikler. Şemme yeşummu, koku almak demek. Raiha, koku. Ehasse yuhissu bi, hissetmek. Tearrafe yetearrafu taarruf, tanıma. Seleke yesluku suluken, davranış diye tercüme ediyoruz. Yani kişinin gitmiş olduğu yol manasında. Bidaye başlangıç. Zahara yazharu, ortaya çıkmak, zahir olmak. Diyoruz ya Türkçe'de de fiilen sabit olmuştur. Yani vaki olmuştur. Hadis yeni ortaya çıkan bir şey demek. Söz manasına da geliyor. İstilahta kullandığımız hadis, Peygamber Efendimizin söz fiil takrirleri. Hadane yahdunu, kucaklamak demek dedik. İlâ sudurihin, sudur normalde göğüs demek ama ikisiyle beraber bağrına basmak şeklinde kullandık arkadaşlar. Beka yebki bükaen, ağlamak. Tekeyyefe yetekeyyefu, uyum sağlamak. Mükeyyif dedik, keyif veren klima. Devratün dönem, mizaç mizaç bizim Türkçedeki. Ekallu ile eksaru temizle kullanıldığı zaman daha az şeklinde mana veya daha çok şeklinde mana veriyorduk. Mesela ekalle urdaten daha az maruz kalma, eksara urdaten daha çok maruz kalma. Bunu artık iyice dilimize alıştıralım. Esabe bi çok karşımıza çıktı. Bakiye yebka, kalmak, baki diyoruz ya paranın üstüne. Ba'idun an, bir şeyden uzaklaşmak. Avamil etkenler. El muhimme önemli, mühim. Eddif'u sıcak, mitfe mesela kalorifer. Şer'a yeşra'u başlamak, ef'alü şuru'. Fevran hemen demek, derhal demek. İf'al hâze şey fevran, bu şeyi derhal yap mesela. Başka ne var? Temeyyeze an, ayırt etmek. Evet, devam edelim. Ve minel hakâikil ma'lumeti, bilinen gerçeklerdendir.
Kezalike aynı şekilde ennel fetreter reisiyete temel dönem fil ittisalil evveli ilk iletişimde beynel ummi ve tıfliha anne ile çocuğu arasında nedir? Hiye fetretul isney aşrete saaten el ula ilk on iki saat dönemidir. Aynı şekilde bilinen gerçeklerdendir ki anne ile çocuğu arasındaki temel dönem ilk on iki saattir. Vel hakku hakikatte enne hamsa aşrete dakikaten on beş dakika hatta işrine dakikaten yirmi dakikaya kadar, yani on beş ila yirmi dakika minel ittisali iletişimden beynel ummi ve tıfliha anne ile çocuğu arasındaki iletişimden on beş yirmi dakika tuaddu kafiyeten yeterli sayılır litevtiti alakatin alakayı güçlendirmek için. Nasıl alaka? Sihhiyetin sağlıklı, selimetin iyi güzel, beynehuma ikisinin arasında. Hakikatte çocuk ile annesi arasındaki on beş yirmi dakikalık iletişim aralarında iyi, sağlıklı bir alakayı pekiştirmek, kuvvetlendirmek için yeterli sayılır. Emma irda'ul ummi li tıfliha annenin çocuğunu emzirmesi ise min sediha göğsünden. Fakat ihtelefet fihi bu konuda farklıdır. Vucuhatun nazari bakış açıları farklıdır. Ve kad sebegal hadithu an zalike bu hususta daha önce konuşma geçmişti. Minen nahiyeteynil ilmiyeti vel hayeviyeti biyolojik ve bilimsel iki yönden de bu konu hakkında daha önce görüşler geçmişti ki annenin çocuğunu göğsünden emzirme hususunda ise farklı farklı bakış açıları vardır. وَلَكِنَّمَا يَنْبَغِي مَعْرِفَتُهُ هُنَا fakat burada bilinmesi gereken şey nedir? Enne razâ'ete min sedyil ummi annenin göğsünden emmek minen nahiyetin nefsiyeti cümle itiraziye yani psikolojik açıdan efdalu bi kesirin çok daha üstündür. Miner razaati biz zücaceti camdan yani biberondan emmekten çok daha üstündür. Zalike lienneha bu şunun içindir. Tucedu rabitatun bir bağ vardır. La tenfasimu beyne tifli ve ummihi annesiyle çocuk arasında ayrılmayan bir bağ vardır. Fettiflu çocuk yeş'uru bi lezzetin bir tat hisseder, bir lezzet hisseder. La tusafu açıklanamayan bir lezzet hisseder. Minet tagziyeti bis-sedi göğüsten beslendiği zamanda. Bu şunun içindir ki çocuk ile annesi arasında Ayrılamayan bir bağ vardır. Çocuk göğüsten beslendiği zaman da tarif edilemeyecek bir lezzet hisseder alır. Vel hakku hakikatte enne irda'at tifli çocuğu emzirmek minessedi göğüsten ba'del viladeti doğumdan sonra mübaşereten direkt. Ey yani ba'de tanzifi temizlendikten sonra ve ilbasi ve giydirildikten sonra direkt olarak emzirmek rubbema kânet efdale tarikatin belki de en üstün yoldur. Li icadi sikatin bir güven bulmak için mübadeletin karşılıklı bir güven minen nahiyeteynin nefsiyeti vel cismiyeti bedensel ve psikolojik yönlerden beyne tifli ve ümmihi çocuk ile annesi arasında. Hakikatte çocuğu doğumdan hemen sonra yani temizlenip giydirdikten sonra göğüsten çocuğu emzirmek belki de çocuk ile annesi arasında bedensel ve psikolojik yönlerden karşılıklı güven duymak için en üstün yoldur. Evet, bu paragrafta ne var bilmediğimiz? Şa'rabi gördüğünüz gibi es-sedyu göğüs, arza'a yurdi'u irda'an emzirmek, mübaşereten direkt, nazzafe yunazzifu tanzifen temizlemek, elbesi yulbisu ilbasen giydirmek, mütebadeletin karşılıklı, en nefsiye psikolojik, vel cismiye bedensel. Ve evvelu ma yarda'u tiflu çocuğun emdiği ilk şey ba'del viladeti doğumdan sonra nedir? Ellebenü süttür. Ve huve bu süt maddetun ganiyetun cidden bil protein, protein açısından gerçekten son derece zengin bir maddedir. Sehletül hazmi ve hazmı kolay bir maddedir. Ve fadlan an zalike bundan daha ziyade ferrazaatul mübekkiratu erken emzirme tüsehhilu alel ummi anneye kolaylaştırır. Neyi? Ameliyetel irza'i fîmâ ba'du daha sonralarda emzirme işini anneye kolaylaştırır. Daha neyi kolaylaştırır? Ve vad'a cedvelin zemeniyyin lil irza'i emzirmek için zamansal bir cetvel oluşturmayı kolaylaştırır. Çocuğun doğduktan sonra ilk tattığı şey süttür. Bu süt protein açısından son derece zengin ve hazmı kolay bir maddedir. Bundan daha ziyade erken emzirmek anneye daha sonraları emzirme işini ve emzirmek için zamansal bir cetvel oluşturma işini kolaylaştırır. Ve lealle bekâ'el ummi Ala makrubetin min velidiha, belki de annenin çocuğuna yakın kalması ve ittisalaha bihi ve onunla iletişim kurması etvele zemenin mümkinin mümkün olan en uzun sürede iletişim kurmak nedir? Huvel vad'ul misaliyyu, örnek ideal bir durumdur. Ellezî testati'u en tuhakkikahul ummu li tifliha, annenin çocuğu için gerçekleştirebileceği en ideal durumdur. Velakinne hâzel vad'a, fakat bu ideal durum yeteazzeru tahkikuhu fil müsteşfa, hastanede gerçekleştirilmesi zor olan bir durumdur. Ve fil beyti kezalik, evde de aynı şekilde zordur. Bisebebi vücudi tıflin ahar, başka bir çocuğun bulunması sebebiyle. Fehâzihi rabitatul kaimetu alel kurbi vel hanani, işte bu sevgi ve yakınlık üzerine kurulan bu bağ nedir? Hiye min akvel garaizil içtimaiyeti, sosyal içgüdülerin en kuvvetlilerindendir. Ve hiye, bu da tebde'u başlar, münzül viladeti, doğumdan itibaren başlar. Vel ummu, anne ise tuhakkiku bizalike, bunu gerçekleştirir. Garadan vadihan, açık bir gaye ile gerçekleştirir. Yumlihi aleyha, o anneye öğretiyor. Vad'u tıflihel acizi eddaifi, zayıf ve aciz olan çocuğun konumu, bunu ona öğretir. Fettifli, çocuk yahtacu, ihtiyaç duyar, ila riayetin, korunmaya ve ila tagziyetin kafiyetin, ve yeterli miktarda gıdaya ihtiyaç duyar ve müennesetin, yakınlığa, ilgiye ihtiyaç duyar.
Ve huve, bu çocuk yubdi gösterir enva'an mines suluki bir takım davranışlar gösterir. Tuabbiru an ragbetihi fi iltimasil ittisali vel iktirabi minel kibari, iletişim isteminde rağbetini ve yakınlara
yaklaşma istemini
ifade ederek. Ne gibi mesela, nasıl ifade ediyor bunu? Kelbükâi, ağlamak gibi ve taalluki bil kibari, büyüklerle alakadar olmak gibi ve tetebbu'uhim bi'ayneyhi, iki gözüyle onları izlemeleri, ev bi kamili cismihi, bütün vücuduyla veya iki gözüyle onları izleyerek ifade eder. Ev mücerredil imsaki bi zira'ihim, veyahut da sadece kollarından tutarak. Ve bihâzihi sıletil vesikati, bu güvenli bağ ile yetehakkaku, gerçekleşir hedefi tıfli, çocuğun hedefi amacı gerçekleşir.
Ve yestadi'u en yesudde hacatihi ve ihtiyaçlarını da görebilir. Evet, şuradan toplayalım. Belki de annenin çocuğunun yanında kalması ve onunla mümkün olduğunca uzun müddet iletişimde kalması annenin çocuğu için gerçekleştirebileceği ideal bir durumdur. Fakat bu durumu gerçekleştirmek hastanede çok zordur. Evde de aynı şekilde başka çocuğun bulunması sebebiyle zordur. Bu sevgi ve yakınlık üzerine kurulan bağ en kuvvetli sosyal içgüdülerdendir. Bu içgüdüler doğumdan itibaren başlar. Anne ise çocuğun zayıf ve aciz durumunun ona öğrettiği açık bir gaye ile bunu gerçekleştirir. Çocuk da bakıma, korunmaya, yeterli gıdaya, ilgiye ihtiyaç duyar. Bu ihtiyacı da ağlamak, büyüklerle alakadar olmak, onları bütün vücuduyla ve gözleriyle izlemek veya sadece kollarından tutmak gibi büyüklere yakın olma ve iletişim isteğine rağbet etmekle ifade eder. Bu sağlam bağ ile de çocuğun hedefi gerçekleşir ve ihtiyaçlarını da görebilir. Kelimelere bakalım. Raza'a yarza'u söyledik. Leben süt, hazım hazım, makrubetin min, garube min, garube min kökü. Min harfi ile kullanılıyor yakın olmak. Misali örnek, ideal. Teazzara yeteazzeru imkansız olmak, çok zor olmak demek. Yani özürlenmek demek. O işi yapmak özürlenir. Garizetun garaiz içgüdüler. Emla yumli imlaen ona öğretmek, ona yazdırmak. Anese yuanisu muaneseten uysallaştırmak, yakınlık kurmak. Tuabbiru an ikterabe yakteribu iktiraban yaklaşmak. Mücerret bir isimle böyle kullanılırsa sırf manası verir. Bizim Türkçe'de kullandığımız sırf. Sırf tutmakla diyor mesela burada. Vesika güven demek. Hani bizdeki kağıt vesikada bir güvencedir ya. Oradan geliyor. Hedef, hedef. Sedde hacat da ihtiyaçlarını gidermek. Mesela sedde deyn borç ödemek. Bu şekilde kullanılır arkadaşlar. Evet, sayfa seksenin son paragrafında kalalım. Daha hızlı bir şekilde tercüme videoları gelecek inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.